Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Bugün Berat'a kışkırtma yapıyoruz. Berat nerede Betül?
Berat yan odada şu an.
Evet arkadaşlar, şu an Berat çok kızgın. Neden bilmiyorum.
Evet.
Çünkü kılıcını birazcık kırıverdik.
O yüzden bize çok kızdı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi hadi gelin başlayalım.
Kışkırtma zamanı.
Evet arkadaşlar, kışkırtmayı çok seviyoruz biliyorsunuz.
Evet.
İnşallah Berat öcünü almaz bizden. <laughs> Hadi arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yapacağımız şey sulu şaka.
Evet.
Arkadaşlar şurayı deldik, şöyle damlıyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Berat içeride yatıyor. İçeride yatıyor.
Hı hı.
Biz de onu kışkırtacağız. <laughs>
Annesine biraz su damlatacağız.
Evet arkadaşlar, hadi gelin hemen başlayalım.
Bakalım tepkisi ne olacak?
Evet, ses alalım.
Merhaba Berat.
Selam.
Yürü gidin ya şuradan. Zaten kılıcını da kırdınız.
<laughs> Tamam tamam kızma.
Yürü gidin şuradan Allah aşkına. Bir de televizyon alsan bir şey yapma.
Allah ya. Kaç kaç.
Aa!
Diyoruz arkadaşlar.
Burada kaşık.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fıstık ezmeli şaka yapacağız Berat'a. Şu an bayağı bir kızgın bize.
Evet. Kaşığımız burada.
Evet arkadaşlar.
Fıstık ezmemiz de.
Burada arkadaşlar. Hadi gelin hemen beraber başlayalım. Açıyorum. Bundan koyalım.
Şurada da sarımsak, soğan ve bıçağımız var. Şöyle soyalım.
Arkadaşlar şu an Berat gerçekten bayağı kızgın.
Evet.
Evet hemen şöyle. Soğanımız nerede kız?
Burada az önce başka bir şey getirmişim de.
Tamam. Evet.
Şöyle sen keser misin?
Sarımsak da koyalım. Az öncekini getir. Sarımsak da koyalım. Evet arkadaşlar. Betül hemen gelsin. Birlikte yapalım.
Evet.
Arkadaşlar hemen biz hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde hazırladık.
Evet. Şimdi Berat'ın yanına gideceğiz.
Kışkırtma bir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu şekilde fıstık ezmesi. Berat da tam şurada Berat.
Berat. Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şeyin farkında değil. Hadi gelin verelim.
Hadi bakalım.
Berat hani senin canın fıstık ezmesi çekmişti ya.
İşte getirdik fıstık ezmesini.
Evet.
Ama bu onun içinde bir şey olursa var ya bu kız çok kötü yapar. Bu bir değil iki bak.
Ya ne olacak ya?
Bu üçüncü an vallahi çok kötü döver.
Ne olacak ya?
Evet, ne olacak?
Aa.
Gayet var ama.
Hayır, garip değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar şu an Berat burada.
Eyle.
Evet arkadaşlar, Berat şu an susamış olmalı.
Evet.
Su yerine üzüm sirkesi koyacağız.
Evet.
Sonra da Doritoslu bir şaka gelecek. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen bu şakamızı da hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladık şu şekilde.
Arkadaşlar.
Üzüm sirkesi bu arada arkadaşlar. Hadi hemen gidelim, gidiyoruz. Berat sana meyve suyu getirdik arka.
Evet.
Bu ne biçim?
Ay, patlayamadım.
Bu ne biçim meyve?
Meyve suyu Berat. Bu sefer gerçekten şaka yok.
İyi.
Tamam mı? Meyve suyu.
Meyve suyu, meyve suyu. Irmak çekil.
Hadi iç, tamam mı? Hadi.
Burada da iyi var.
<laughs> Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Ne biçim meyvesi lan bu?
Hadi gidelim. Betül keşke.
Allah Betül beni.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir tane alabilir miyim?
Ese onu alma, onu alma, o ketçaplı. Arkadaşlar şu an yarısına ketçap döktük. Şimdi yarısına da mayonez dökeceğiz.
Evet.
Moyo, mayonez.
Şunları böyle döktük.
Evet arkadaşlar.
Böyle içine döktük. Bunları da üçgenleri böyle birleştirdik.
Şimdi de mayonez dökeceğiz.
Şimdi de mayonez dökeceğiz.
Bir tanesine dökelim, olur mu?
Tamam, bir tanesine dökelim. Evet, çünkü pek mayonezi sevmez. Sevmediği de iyi bence.
Ay gelmiyor. Hayır. O bayağı <laughs> sıktı.
Of, bayağı oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kadar sıktı.
Şöyle.
<laughs> Ay.
Böyle oldu. Şimdi mayonezimizi de koyalım.
Belli oluyor, belli oluyor.
Eş burada daha büyük.
Arkadaşlar birazcık şöyle tabağımız. Hadi gelin bakalım.
Hadi şimdi de Berat'a getirelim.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Kışkırtma.
Arkadaşlar burada cipslerimiz. Şimdi Berat'a yedireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
İstersen olur. Bırak.
Ne yesiniz bunu?
Yani canım çekmişti diye.
Bu ne? Ben bunu yemem ama.
Ya yes.
Bu niye şaka yaptın değil mi?
Yok şaka yapmadı gerçekten. Canı ister diye.
Bir telefon var mı? Telefon. Kamera var mı?
Ya ablacığım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu da. Evet Berat gel hadi.
Var.
Neyse hadi devam et.
Güzel değil mi?
Güzel mi?
Ağzım yanıyor.
Arkadaşlar bu arada acılı ketçap o.
Ne? Bu ne markası ya? Güzel mi bak? Acılı mı acılı?
Ağzım yandı.
Arkadaşlar.
Abla bana da. Abla ağzım yandı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Hmm, ben yiyecektim. Ben yiyecektim ya.
Evet arkadaşlar, bu son kışkırtmamız.
Evet.
Kışkırtmamız.
Lollipop'un üstüne enginar suyu döktük.
Buna. Evet arkadaşlar, bayağı bir döktük ama suda o, onun içinde de beklettik.
Evet. Anne dediğim bak.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Bakalım.
<laughs>
Anne dedi, dedi.
Hadi gelin gidelim.
Ben bunu yemem.
Berat'cığım lollipop getirdik.
Evet, lollipop getirdik hadi.
Yemeyeceğim bunu.
Ye.
Ye.
Nereye yiyeceğim?
Ye.
Ben ne koydum?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Kaldı.
<laughs> Berat. Berat'cığım sana bir gün boyunca gel. Sana bir gün boyunca
Ya.
Hı.
kışkırtma yaptık.
Evet.
Hı.
Arkadaşlar şimdi
Ne yapacağız?
videoyu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar,
Oh be.
kanalımıza abone olmayı, like
abone olmayı ve like
Ha, abone olun,
atmayı
atmayı
abone olun.
unutmayın.
unutmayın.
Aynen.
Herkese
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz.
Bir de şey, şunu söylemem lazım.
Söyle.
Bu ay geldikçe bazılarına de video çekeceğiz.
Söyle.
Evet.
Bunu söylemem lazım.
Evet arkadaşlar. Başka e, nasıl videolar çekelim?
Bir sürü daha da kışkırtma videolar gelecek. Daha kütleye gelecek. Bu hafta falan
Evet.
Arkadaşlar ye, e, kaç bin like gelsin?
da gelecek.
Hmm. Bu video bence
Ee, beş bin like gelirse başka bir video çekeriz.
aynen beş bin like ya da dört bin like.
Arkadaşlar beş bin
İkisinden birisi.
ve arkadaşlar beş bin like gelirse ırmağa kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz.